Merhaba sevgili Sinevidyon izleyenleri. Bu hafta da Box Office programımızla karşınızdayız. Karşınızdayız yanlış oldu falan. Karşınızdayım diyeyim. Arkadaşlarımın beni yalnız bırakma hali devam ediyor. Özgür de Ender de yok gördüğünüz gibi yanımda. Artık bundan sonra böyle tek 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 başıma karşınızda olacağım. Gerçi Box Office programını da hani çok uzatıyorduk. Biz biraz daha tek başıma olunca herhalde kısalacak, daha da keyifli olacak diye düşünüyorum ben. Şimdi hemen gündeme girelim. Çünkü aslında bu hafta gişeyi ilgilendiren önemli bir gelişme var. Çünkü niye? Merakla beklenen, uzunca süredir konuşulan önemli bir yapım. Daha doğrusu hani büyük bütçeli bir yapım vizyona girdi. Yerli bir yapım. Yerli yapımlar, önemli yapımlar veya büyük komedi yapımları, yine stand-up'tan tanıdığımız önemli isimlerin rol aldığı komedi yapımları biliyorsunuz çok fazla gişe yaptı ülkemizde. Star isimler oynadı bunlarda. İşte Cem Yılmaz gibi, Şahan Gökbakar gibi, Ata Demirer gibi. Yine BKM'nin bünyesinden çıkan filmler önemli gişelere ulaştılar. Şimdi böyle bir filmle daha karşı karşıyayız ama bu kez bir komedi değil bir tarihi yapımla karşımıza geldi bu film. Ve İstanbul'un fethini anlatıyor ve dolayısıyla bunu da büyük destansı bir şekilde anlatmaya çalışıyor. Böyle bir iddiayla yapıldı. Hollywood büyük yapımlarının aksiyon ve savaş sahnelerindeki başarısını yakalama iddiasıyla hayata geçti. Ve öyle görünüyor ki büyük bir beklenti yarattı ve o beklentinin de karşılığını almaya başladı. Çünkü filmin ilk hafta sonu olmasına rağmen önemli bir gişe rakamına ulaştığını hemen söyleyelim. İlk hafta sonunu 1 milyon 100 binin üstünde kişi tarafından izlenerek kapattı. Ama aslında daha büyük bir rakama ulaştı. Çünkü niye? Çünkü Perşembe günü vizyona girdi. Ve ilk gün girdiğinde de muazzam bir gişe rakamına ulaştığını söyleyebiliriz. Çünkü 300 binin üstüne çıktı bu ilk günde izleyen sayısı. Ve dolayısıyla toplamda aslında bu 4 günde 1 milyon 400 bini birazcık geçti. Şimdi öyle görünüyor ki haftayı da 2 milyonlara yaklaşan bir gişeyle kapatacak. Belki de geçme ihtimali de var. Benim aldığım duyumlar sinemaların, salonların full geçtiği ve çok yoğun oranda izlendiği yönünde. Şimdi eleştirmenler ne dedi ne demedi o ayrı bir konu. Beğenen var, beğenmeyen var. İşte hani filmi bir popüler film, bir ticari sinema olarak görüp hani o üslupla başarılı olduğunu söyleyenler var. Başka açılardan eleştirenler var. Ama öyle görünüyor ki sinema severler büyük bir ilgi duydular filme ve hakikaten de ilginç çünkü biz hani böyle büyük tarihi yapımlara çok alışık değiliz. Eskiden biliyorsunuz Yeşilçam döneminde çekilmiş pek çok yapım vardı ama onlarda da bir tür karikatürize durum hali vardı. Şimdi biraz bundan uzaklaşma çabası görünüyor. Dolayısıyla bu aksiyon ve savaş sahnelerinin daha gerçekçi, daha büyük, daha heybetli olması amaçlanıyor. Ve böyle bir filmin de önemli bir gişe başarısı yakalayacağı görülüyor. Belki bundan sonraki yapımlarında bu konuda önünü açmış olacak. Biliyorsunuz bir iki tane Çanakkale filmi var iddialı gelecek olan. Onlar daha çekim aşamalarında, hatta yapım aşamasında, çekim aşamasına bile geçmediler. Ama onların da hani çok büyük yıldızlarla donanacağını söyleyelim. Mesela bu filmde bir yıldız oyuncu yok. Fetih 1453'te. Ama örneğin Çanakkale içinden de Mel Gibson rol alacağı kesinleşti. Anlaşma imzalandı. Eğer bir aksilik olmazsa hani Mel Gibson'ın da rol aldığı bir büyük yine yapımla karşı karşıya kalacağız. 2012 veya 2013'te diye düşünüyorum. Şimdi hemen bu Fetih 1453'ün altından gişenin ikinci, üçüncü ve diğer sıradaki ilk ondaki filmlerine bakalım. Ama bir tahminde de bulunalım. Ben Fetih 1453'ün ilk iki haftayı böyle bir gişe rüzgarıyla atlatacağını, ondan sonra inişe geçeceğini ve aslında Recep İvedik'in gişe rekorunu da hani kıramayacağını düşünüyorum. Şu anda düşünüyorum bunu. Belki de beni yanlış çıkartacak gelişmeler. Ama yine de 3 milyona yakın veya 3 milyonun biraz üstünde bir gişe yapacağı tahmininde bulunuyorum. Ben gişe yapmasını ümit ederim. Çok gişe yapsın, hatta rekoru da kırsın. Çünkü herkes kazanıyor, sinemada kazanıyor, yapımcılar kazanıyor. Sektör bu konuda biraz daha büyüme şansını elde ediyor diye düşünüyorum. Belki bu başka yapımlara da vesile olur. Biraz daha sektörün kendisine de para döndürmeyi başarır. Şimdi gelelim haftanın ikinci filmine, Hayalet Sürücü 2. O da biliyorsunuz ilkinde önemli bir ilgi uyandırmıştı. Ve sinemada belli bir izlenme sayısına da ulaşmıştı. Yine öyle olacak gibi görünüyor. Yıldız oyuncular var başrollerinde. Artık sık sık pek çok filmde görmeye alıştığımız isimler rol alıyor. 91 bin kişiyi geçerek kapattı hafta sonunu. Toplamda 150 bine ulaşacak gibi görünüyor hafta için. Fena değil. Hani zaten o genelde hep söylüyoruz, o tip aksiyona dayalı dünyada hani ses getirmesi beklenen ama hani çok da büyük iddiaları olmayan diyelim aksiyon temelli filmler genelde ülkemizde 200-300 bin bant aralığını, işte onu geçerse de hani başarılı bir gişe bant aralığını yakalamış oluyor. Bu filmde onu yakalayacak gibi görünüyor Hayalet Sürücü 2. Gişenin 3. haftasında aslında bir iki haftadır önemli bir rüzgar estiren gişede Berlin Kaplanı var. Çok hızlı yüksek bir gişeyle başlamış ama aynı başarıyı ikinci, üçüncü haftasında sergileyememişti ve gişede hızlı bir düşüş yaşamıştı. İlk haftayı 1 milyonun üstünde kapatıp Dördüncü haftasına girerken ulaştığı toplam rakam 1 milyon 700 küsür, 1.800'e yakın bir rakama yaklaştı. Haftayı da 87 binle kapattı. Dolayısıyla hani benim tahminimin biraz dışında bir gelişme oldu. Ben 2,5 milyon civarında bir gişeye ulaşacağını toplamda düşünmüştüm. Tahmin ediyorum hani 2 milyonun biraz üstünde bir gişeyle kapatacak Berlin Kaplanı. Hani bu yanıyla aslında biraz beklentisinin altında kaldı söylemek herhalde yanlış olmaz. Dördüncü sırada haftanın bir başka yeni filmi var. Biliyorsunuz haftanın ilk iki filmi de yeniydi. Fetih 1453 ve Hayalet Sürücü 2. Dördüncü sırasında da aslında bizim hepimizin tanıdığı, çocukluğumuzdan belki çoğumuzun aşina olduğu önemli karakterler var. Muppets. Muppets'ın filmi de aslında kopya olarak azımsanmayacak bir kopya sayısıyla 91 kopya ile girdi. Toplamda da hafta sonunu 51 bine yaklaşan bir izleyici sayısıyla kapattı. Bence fena değil. Evet, hani çok büyük rakamlara ulaşmadı belki ama yine de belli bir gişeye ulaşacak. Kendine ait bir fan kitlesi de var zaten Muppets'ın. Eğlenceli de bir film. Dolayısıyla belli bir gişe bandını koruyarak devam edecektir diye düşünüyorum ben. Şimdi listenin diğer filmleri, yani ilk 4 filmden sonraki filmler ise hayli düşük gişelere sahipler. Şimdi bunun da aslında nedenini başta söyledik. Çünkü Fetih 1453 önemli bir gişe başarısına ulaştı ilk hafta sonu itibariyle ve 780 salonda gösteriliyor. Hani dolayısıyla aşağı yukarı 1800-1900 salon olduğunu düşünürsek, hani yarı demeyelim ama %35'ini, %40'ına yakınını bir filmin kapattığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla hani kopya sayıları da düştü. Ona dönük ilgiden dolayı başka filmlere dönük ilgi de azaldı. Listenin 5. sırasında geçen hafta vizyona giren Jack ve Jill var. O da 14 binle kapattı haftayı. Toplamda da 62 bine ulaştı. 62 bin kişi tarafından izlendi. Hemen yine altında yine ikinci haftasına giren bir başka yapım var. Düşmanını Korurken. O da 12 bin küsür kişi tarafından izlendi. Toplamda 54 bine ulaştı. Bir altında yine geçen hafta vizyona girmiş. Bu hafta ikinci haftasını, bu hafta sonu ikinci haftasını yaşayan, aslında yine sinema tarihine de önemli bir yeri olan Star Wars serisinin bölüm 1'i 1999'da çekilen, yani ikinci üç serinin ilk filmi biliyorsunuz 3 boyutlu olarak vizyona girmişti. Bence beklediğini bulamadı çünkü geçen hafta daha da çoktu kopyası ama hani bu hafta 75 salonda gösteriliyor. Toplamda da 7500 kişi tarafından izlenmiş hafta sonu. 44 bin toplam izleyici sayısı şu ana kadar ki. Şimdi biraz beklentilerin altında kaldı diye düşünüyorum. Ama hani insanlar da biraz bıktılar. Hani bir yandan da hani ısıtılıp ısıtılıp yeniden karşımıza çıkan filmler oldu bunlar. Dolayısıyla Star Wars hayranı geniş bir kitle olmasına rağmen hani biraz beklentisinin altında kaldığını söylemek mümkün. 8. sırada Bir başka ikinci haftasını yaşayan film var. Hepsi arka arkaya sıralanmış 5. sıradan itibaren. Marlin'le Bir Hafta, biliyorsunuz Oscar'da adaylıkları olan bir film. Benim beklentimi karşılayan bir gişeye sahip olduğunu söyleyebilirim. Çünkü 29 kopyayla vizyonda ikinci haftasına girmiş durumda. Hafta sonu belki 5-6 bin kişi tarafından izlendi ama toplamda 25 bine ulaştı. Fena değil. Hani bu tip yapımların bu rakamlara ulaşması hiç fena değil. Toplamda da zaten bir 30-40 binleri falan bulacak gibi görünüyor. Fena bir gişe değil. Hani 20-30 kopyayla girip de böyle bir gişe bandına oturmak bence fena bir başarı değil. Bir altında benim izlediğim ve beğendiğim Köstebek filmi var. O da ilginç bir hikaye anlatıyor. Çok sakince anlatıyor hikayesini de. Eski tip bir casusluk öyküsüyle karşı karşıyayız. Oyunculuklar çok başarılı. Zaten çok önemli bir kadro var. Kastı çok iyi filmin. Oscar'da da biliyorsunuz belli adaylıkları olan bir yapım. Özellikle erkek oyuncu da Gary Oldman. O da yine ikinci haftasında. Hafta sonunu 5000 kişiye yakın kişi tarafından izlenerek kapattı. 4600 küsür kişi tarafından. Toplamda da 19.000'e ulaştı. Ben hani kişisel olarak filmi beğendiğim için daha çok izlenmesini isterim. Ama hani iddialı filmlerin de vizyona girdiğini düşünürsek çok uzun ömürlü olmayacak gişedeki varlığı diye düşünüyorum. Gişemizin son sırasında 10. sırada da aslında haftalardır zirveyi bırakmayan, ilk 4-5 haftasında ilk sırada yer alan, sonrasında genelde 5. sıradan 6. sıradan aşağı inmeyen Sümela'nın Şifresi Temel var. O da haftalardır gişede ki yerini korudu. Bir şekilde var olmayı başardı ve toplamda da 1 milyon 700 binin üstünde kişi tarafından izlendi. İşte o da son dönemin aslında hani sürpriz yapıp başarılı olan filmi 10. haftasına gelmesine rağmen ilk 10'daki yerini 10. sırada olsa almayı başardı. Yine çok uzattım. Bir dahaki hafta daha kısa tutmaya çalışarak hoşça kalın diyorum. Haftaya görüşmek üzere.